İş sağlığı ve güvenliği dikkat edilmesi gereken öncelikli bir konudur. Bugün iş ve çalışma alanlarında giyilmesi gereken koruyucu ekipmanlardan bareti inceleyeceğiz. Hadi gidelim. Baret, kaza anında kafaya düşebilecek cisimlere ve çeşitli darbelere karşı koruma sağlayan güvenlik şapkasıdır. Aynı zamanda olumsuz hava koşullarından ve elektrik çarpmalarından da koruma sağlar. Genelde baret denince aklımıza sarı renkli olması gerekir. Fakat gördüğümüz gibi farklı renklerde baretler de mevcut. Peki bunların anlamı ne? Kırmızı baret, iş güvenliği uzmanları, kalite kontrol ekipleri, yangın ve savunma personelleri tarafından kullanılır. Beyaz baret, mimarlar, mühendisler, teknikerler, teknik personeller ve ziyaretçiler tarafından kullanılır. Yeşil baret, sağlık personelleri tarafından kullanılırken mavi baret de formenler ve bakım grubu personelleri tarafından kullanılır. Turuncu baret ustabaşları tarafından ve sarı baret de işçiler tarafından kullanılır.